Rüyada papağan görmek. Rüyada papağan görmek, alımlı ve düzgün konuşan bir kadın yahut yakışıklı bir erkek veya çocuğa işarettir. Bazen papağan görmek, çok mağrur, zinaya düşkün bir erkeğe veya yabancı bir kadına işaret eder. Rüyada papağan, yalancı, zalim ve kadın ticareti yapan bir kimseye de işaret edebilir. Bazı yorumcular rüyada görülen papağanı filozof veya düşünürde papağan yavrusunu da böyle bir şahsın çocuğuyla yorumlamıştır. Rüyada görülen papağan işveli, konuşkan ve oldukça güzel bir kadın olarak tanımlanır. Bazen haram yiyen ve gözü dışarıda olan evli bir erkeğe de işaret sayılır. Ayrıca iki sevgilinin arasını bozmaya çalışan dedikoducu, komşu bir kadın olarak da yorumlanır. Kimi zaman da hapisliği, sıkıntıyı ya da ayrılmayı işaret eder. Bekar bir kimse için ise evlenmeye, yeni bir yuva kurmaya yorumlanır. Rüyada papağan görmek, alımlı ve düzgün konuşan bir kadın veya çocuğa, aşırı derecede mağrur ve zinaya düşkün erkeğe ya da yabancı bir kadına, papağan bazen kadın ticareti yapan yalancı ve zalim bir kimseye delalet eder. Rüyada papağan görmek, dedikodu ve gevezeliğe, papağanı yem vermek, bir dedikoduya katılmaya, papağanı kanat çırparken görmek, kısa zamanda sevdiğiniz bir kimseden güzel bir haber almaya, papağanı kafeste ya da serbest görmek, bir yalancı ile karşılaşıp zarar görmeye işarettir. Papağan haddinden fazla küfredici veya çok zina eden bir erkeğe de işaret olabilir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.